Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supraland bölüm bölüm birin kaldığımız yerden devam ediyor. Yani bölüm ikideyiz. Hemen isterseniz devam edelim. Şimdi arkadaşlar biz en son e, bir tane varil götürmüştük. Burada çift zıplama vardı. Bizim on beş altınımız vardı. Bu çift zıplamayı almamız gerek. otuz altı yani coins toplamamız gerek. Bizim görevimiz ise Mavi Köy'ün kralına git. Mavi Köy'ün kralına git ve krallarıyla konuş. Baba ben niye gidiyorum ya? Ya şu üçünü yolla dedim, yollamamışsın. Bu üçüne yollayamıyor mu baba? Senin gibi baba olmaz olsun. Ben, ben evlatlıyım kesinlikle. Neyse. Şimdi bizim kaç top yani altın toplamamız gerek? Ee, yirmi altın toplamamız gerek. otuz altı ise da yirmi bir. Ya gelin lan sizin gibi. Gidin lan buradan ha. Tamam buradan lan. Bu ne? Allah biri ölmüş. Allah rahmet eylesin. Bir dakikalık saygı duruşu. Dönelet. Oyundaki, oyundaki bir dakika. Oo altın. <coughs> Şurada bayağı altınlar var. Ben oraya gideceğim. Ya kardeşim beni bırakır mısınız? Su elmayı yiyelim. Of bayağı altın var burada. Of of of. <clears throat> Aha yine beni biri gördü de. Kalsın orada. Bak. Ne yapıyorsun lan orada? Ee, direkt. Sen orada kal. Şurada altın var. Ben oraya zıplayabilir miyim? Hop tabii de. Hop. Aa, orada da altın var ama şurada bir şey var. Bu ne lan? Aa bir kırmızı kristal istiyordu. Oraya gitmelisin dedi. Bu kırmızı kristal mi? <gasps> Attım ya. Aa kırmızı kristalin olduğu yer burası sanırım. Ama büyük de bir şey ya. Ganimet. Ganimet. Artık düşmanlar öldüğünde para ve canı düşerler. Eğer canın tam ise daha fazla para alırsın. Oo. Artık para düşüyorlar ve ben otuz yedi altın yaptım. Yani otuz altı geçti. Burada da altın var. Hatta kırk bir oldu. <clears throat> Bunları aldık. Bu ne? Oraya ulaşmak için çift zıplama alacak param yok. Buraya çift zıplama. Ben atlarım. Bakın. İyi izleyin. Evet. Atlayamadım. <laughs> Çift zıplama alıp oraya, or, oradan oraya atlayacağız. Tamam. O zaman bir çift zıplamamızı alalım. Daha fazla bir de böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Evet, çift zıplama. Oh yes. Artık tek seferde iki kere zıplayabilirsin. Kesin etrafında zıplamanı sağlar. Bakın. Bir, iki. Yes. Hop bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki, bir, iki. Hop bir, iki. Şu kaktüse değmeyelim. Aman canımız gidiyor ya. <clears throat> Bir dakika. Ee, biz buraya bir keşfedelim, sonra annemizin yanına gidelim. Anacığımızın yanına gidelim. Bu ne yalnız? Aa, sandık. Aa, kapı kapandı. Hapşıracaktım ya. Bir dakika, hapşıramadım. <laughs> Neyse. Hayır, hapşırdım. Şuraya küp mü koyacağım? Bak pembe yerlere hep küp koyul koyulacak sanki diyor. Aha. Aa, küp oraya kapattı. Can yenileme. Bu ne? Onu ölçüyor. Su şeydi sanırım değil mi? Aynen. Tamam, şimdi burada ne var? <clears throat> Aa, annem selam. Ben seninle geleceğim. Bizim için kapıyı aç. Senin orada ne işin var lan? Biz diğer önceki bölümde küp vermiştik. Yani küple bir şeyler yapmıştık. Aha! Burada mavi var. Lan bu bizim borumuzu keser. Kırmızıların borunu keselim falan bir şey demişti sanki onun gibi. Oğlum senin var ya bak, oraya gelirsem seni pis ederim. Kılıcımla tek kelleni alırım bak. Bu ne? Ha, buradan kırmızı köye gidilir. Buradan da mavi köye gidilir. Neyse. Oo. Bak bunlar altın mı çıkacak? Oo yes. Ama bir alt. Çokmuş gerçekten de neyse. Bir dakika, şuraya çift zıplama atlayabiliyorduk. Sanki oraya bir atlayalım biz. Hop. Hop. Bir, iki. Yes. Of, para. Ne? Buraya küp koyacağız değil mi? Aynen. Ama buradan... Aa, o zaman bir dakika. Oradan çıkma yeri varsa bunlar sanırım bizi uçuruyor değil mi? Ya bir git ya. Nereden biliyorum? Bu oyunu bir şeyinde görmüştüm. Böyle uçabiliyoruz bunlara. Bakın. Hoppala uçtum. Yes, sandık. Kılıç hasarlı artık gerçekten çok. Buradan küple çıkabiliyoruz. Çıkamadım ama. <laughs> Aa, küpsüz zıplama var aslında. Aa, küp koyduğum için iptal edildi. Ya kardeşim gider misin ya? Yani canımız on beş M de yok mu? Oh! Kafasına küp attım. <laughs> Kafasına küp attım. Adam öldü. Allah rahmet eylesin. Çok iyi birisiydi. Beni, beni öldürmeyi çok severdi. <laughs> O zaman bu hiçbir şey yaramıyor. Bir dakika, şurada var. Gel. Hey, yukarıda gizli bir varil var. Hop, ah, atlayamadım. Olamaz. <laughs> No no. Buradan altın alırım.
Hop. Buradan buraya bir dakika. Ha. Benim konsol bozuk ya. Hop. Git varili bul diyor. Aa, varil varmış burada. Bu varili alalım. Bak. Oğlum bir de elli dört canı var senin. Sen nesin ya? Kalkana bak. Git lan. Ben de beş vuruyorum en azından. Su meyveleri alalım. Hop. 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 Allah yetişemedim oraya da. Oo, para. Paracık paracık. Ee, şimdi bu video biraz bence uzun sürsün. Şimdi bu ne? Bu kırmızı şeyleri kırabiliyoruz. Buna bak, kesin buraya küp koyacağız. Çünkü pembe yer abi. Pembe yere hep küp koyuyoruz. Ben bunu anladım. Böyle ne yapacağız? Buraya mı koyacağız? Koyduk. Bu ne? Ha, bu şey. Fırlatma yeri var. Oradaki şey. Allah! Lan ne oldu? Nasıl çalıştı bu? Ben konuşurken çalıştı. Bir dakika düştüm. Çalıştı lan. Aa. <laughs> Aa, bu çalıştırmış. Böyle çalışıyor. Tamam. Böyle çalıştırmış. Ben de diyorum ki ne çalıştırdı la bunu diyor. Neyse tamam. O zaman gidelim. Hoppala. Bunu şimdi sanırım oraya koyacağız. Acaba ne verecek bize bu? Bakalım. Aha. Aa. Yine çift zıplama mı? Aa, hayır. Üçlü zıplama. Yok ya. Bizim köyde ne işin var? Aa, üçlü zıplama. otuz altın. dokuz altın. Ay, otuz altın. dokuz altına ihtiyacımız var. Nereden bulacağız ki onu? Ne var? Bir şey yokmuş. Ee, bak bunlardan altın çıkıyordu. Bir dakika ben bunları öldüreceğim. Sen hayırdır lan? Bak o buraya nereye gitsiniz ya? Gidin lan siz bir. Siz nesiniz lan böyle? Bizim köyde acaba başka bir şey kalmış mıdır? Ben bir merak ettim. Oraya gideceğim bir. Bizim köyde belki bir şey vardır. Bir şey unutmuşuzdur. Gidelim yani. Ah. Hoppala. Bir şey unuttuk mu? Bak bu da var bir de bunun ama altmış beş, bu bayağı fazla. Lan çift zıplama ama üç zıplama daha iyi ama. <laughs> Saçmalığa bak ya.
Ee, bak şurada düğme var. Biz bunu yapmış mıydık? Bak biz buraya sanki bir şey koymamıştık. Basalım şuna. Bas yapmış mıydık bilmiyorum da. Belki sıfırlanmış olabilir. Yaptıysak da. Oo, sandık. Kılıç menzili artı yirmi yüzde. Artık böyle uzaktaki düşmanları vurabilirsin. Oo, güzel. Şu ne? Aa, bu bizim evimiz. Girebiliyor muyum? Giremiyorum. Ben nasıl atladıysam oraya. Hoppaley, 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 hoppaley parkur. Hoppaley, hop oy. Lan, lan ne oldu? <laughs> Ne oldu lan? Koyamadım oraya ya. Neyse. Biz parkur yapmayalım. En iyisi yalnız bir yerden böyle dırınk diye bir ses mi geldi? Hani şey, hani böyle canavarlar bizi gördüğün bir ses geliyor. O sanki geldi. Neyse sanırım ben yanlış duydum. Şimdi, aa buraya biz yeni geliyoruz. Buraya zıpla. Allah! Lan güldü lan bir de. Pisliğe bak lan. Ulan ben şimdi oraya bir gelirsem var ya senin işini bitiririm bak. Gel lan. Bak gelirim. Bak var ya şimdi sen görürsün. Oğlum oraya gelince var ya senin işini bitireceğim. Bekle lan. Sen niye gülüyorsun lan bana? Niye gülüyorsun lan? Direkt. Ha bir de yeah diyor. Muhteşem diye adamın. Bak muhteşem mi diyordu. Oha. Gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma lan. Kaçma lan. Bak kaçıyor bir de. Kaçtı lan. Bekle geliyorum. Bu ne? Aa anne o kapıyı açtı. Lan. Oğlum git lan. Anne bir dakika o mavi yakalayacağım. Anne mavi vardı. Bir dakika sen nesin? Sucamanın kafasının ismini de anne yaptım. Ay anne diyorum. <laughs> Ben yaptım. Neredeydi bak en son buradaydı. Su altından alalım. Bak en son buradaydı. Surdan bakıyordu bize. Pislik neredeydi o? Bak böyle gitti. Bu tarafa mı gitti? Bak buraya küp koyacağız. Kesin bu tarafa gitti. Gel lan buraya. Al sandık. Kısa altı bir. Tamam güzel. Şu ne? Aha. Burada bir şey var. Oo. Para altın. Ay sandık. Ne parası? Silah, silah kritik hasarı. Kılıcın iki kat hasar verme şansı var. Şu anki yüzde beş. Güzel. Kılıcımız zaten altı vuruyor. Bayağı iyi bir şey bu. Şimdi bu ne? Ne çalıştırıyor bu? Bunu çalıştırıyor. Buraya zıplayacağım. Ben buraya küp koymadan da geçerim ki. Aa. <laughs> Bakalım. Ey maşallah bayağı fazla lazım vardı. Bu arada bizim çoktan otuzu geçmiş. O yüzden biz hemen bence üç yüz zıplama alalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. O üç yüz zıplamayı almam lazım. Çok değerli. Allah sana ateşe değinmek istemem. Gökkuşağına bak.
Bayağı da büyük her şey. Falan. Ağaç var burada. Ya bak yine gör nerede? Ya kardeşim git ya. Zaten ölüyorsun. Hala saldırıyor bana. Ben o çift zıplamayı almak istiyorum. Ay, üçlü zıplama. Seni bir alalım. Bu da bug'a girdi. E artık artık taşılarda üç kere zıplama, bu boşlukta kalan zıplamak için yeterli. Hop bir. Bir dakika, bir, iki, üç. Yahu bir, iki, üç. Oğlum bayağı iyiymiş lan. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yay. Ne şimdi o zaman gidelim. Artık burada bir şey kalmadı ya. Değil mi? Aynen burada bir şey kalmadı. Şurada bir şey var mı lan? Orada bir şey mi var? Bir dakika, orada sanki bir şey var. Ben oraya çıkacağım. Bir dakika, şuradan da çıkabiliyoruz. Ya sen de git. Ya, canavar mı? <laughs> Kapı canavar dedi, kafasına attım. Çünkü canavarsın sen. Dananana. Bir dakika, orada bir şey var sanki ya. Burada bir şey mi var? Aha sandık. Yes. Kılıç hasarı artı bir. Güzel. Bayağı da kılıcımız hasarı artı biri vuruyor. Yani yedi oldu. Güzel yani. Neyse gidelim. Hop sana değmeyelim. Sonra geçelim. Hop. Bak bak bak. Gel lan buraya. Hop üç vuruşta gidiyorsun zaten. Sen ne diyorsun? Bu su, bu deve, duvarın bu borunun üzerine geçecek büyük kuleye ulaşırsın. Üçlü zıplamaya ihtiyacım var. Benim üçlü zıplamam var. Ama annemin yanına gitmem lazım benim. Bu arada orada sandık vardı, gördüm. Sonra ama. Ha bu buradan geçmek için tamam. Bu ne? Kırmızı kristale gider. Tamam da sandığı açacağım ben. Orada beni biri gördü sana. Bak bak bak. Allah arkandan sinsi sinsi geliyor. Şunu da al. Şunu da alacağım da. Ha. Ay. Ve bu sandıktan cam barı mı? Cam barı. Teknolojikte son gelişme. Can durumunu gösterir. Bu barın açık renkli kısımları canın otomatik olarak ne kadar yeni, yenilenebileceğini gösterir. Aa artık canımız yenilebilir. Lan anne! Anne sen saldırmasın. Ha, git. Bir dakika şurada bir şey var. Aa burada uçma yeri var da bir dakika annemle konuşacağım. Tatlım üzerin, üzerindeki şeyi ateş etmek için bir şeyin var mı? Yeni görevimiz geldi bu arada. Kırmızı Kristal Kulesi'ndeki Makkufin'i al diyor. Makkufi ne ya? Bir dakika bu ne işe yarıyor? Lan! Allah! Lan uçuyoruz! <laughs> Lan! Ne oldu az önce? Ne, ne oldu acaba? Bunu bana biri söyleyebilir mi? Aa bak burası da aslında pembe. O orada varil var. Bir dakika. Lan biz nasıl uçtuk? <laughs> Ben sol ben sol içerisinde yalnız şurada varil var. Ben o varili gördüm demeyin. Şu varili alalım.
Oo bak söyle yapabiliyorum da. Allah bıraktım yanlışlıkla. Yani canavar geliyor. Şunu çabuk bırakalım. Ne çıktı? Lan ha buraya geldi. Maksimum canı on beş. Tamam alayım be. Uf altmış canımız oldu. Gel lan artık. Senden korkmuyorum. Gelin lan buraya. Ya da gelmeyin. <laughs> O kalkanlı var. Kaçın kaçın kaçın. O sandık vardı orada. Şimdi annem bak şuraya ateş etmemiz gerekiyor. Oraya nasıl ateş edeceğiz? Ya bak. Sen beni nasıl gördün de neyse öldü. Bu ne? Bak bu böyle şeyler saniyede oluyor. Bu kapandı. Bizim artık üstü zıplamamız var aslında. Niye ben böyle bir şeyler atlamıyoruz ki? Bak. Aha. Bir dakika, yeni görmemiz kırmızı. Şu adam dev kristale gidiyorsun. Bana söylene göre güçlü bir mikrofon saklıyormuş. Evet annem de öyle dedi. Ay annem öyle demedi de şey görevde yazıyor. Kırmızı kristal kulesinden mikrofonu al diyor. Onun işte sanırım şuradan gideceğiz. Ama ben biraz böyle keşfediyorum valla. Neden bilmiyorum. Yani alt bir şeyler var mı diye. Sudan çıkalım da bir. Hop suda da altın varmış. Görmedim. Görmemişim. Gel lan buraya. Hop beni nasıl gördün ve nasıl vurdun? Ne yapıyorsun lan sen orada? Bak, bak tipe bak. Tipe bak tipe. Sen ne yapıyorsun lan orada? Öldü. Hı. Şurada bir şey var mı? Burada bir kapı var. Oo altın. Tek tek tek. Kimse var mı? Tek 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 tek. Kapıyı açmadılar. Ayıp be. Ayıp ayıp. Çok ayıp. Şimdi orada bir anahtar yeri var yalnız. Bak orada da anahtar var. Bir dakika. Lan. Ya kardeşim. Lan bir de iki tek bir versus bir. Ay bir versus iki. Şunu alayım da. Şunu da alayım. Ee, şunu koş koş koş. Bir dakika lan. Buraya kendim düşeceğim de. Yoksa buraya küp mü koyacağım? Bir dakika küp koyacağım sanırım buraya ben. Aha! Lan anahtar gidiyor. Anahtar. Gel buraya anahtar. Anahtar. Anahtarlar koltuğun altındadır.
Seni şimdi ne yapacağım? Bak şuraya açacağım. Burada bir şey var. Aşağı düşebilirsin. Dikkat et. Allah! Bir dakika. Ne yapacağım? Ay elim kaydı. Aa lav. Aa lavla gitmiyor. Bir dakika, üstüne mi atlasam? Nasıl çıkacağım? Aslında ölürsem bir daha doğabiliyorum. Atlayayım lan. Allah! Allah! Ay sıcaklığı hissedebiliyorum. Aha. Bir dakika. Aa atladım. Burası neresi? Bir dakika şu ışığı açayım. Allah! Arkadaşlar ben korkuyorum. Allah yanlışlıkla bastım. Ya, burası neresi? Aha. Atla. Burası neresi? Alo, kimse var mı? Aha. Ne yapacağım? Aha. Bir daha koy. Aha. Allah tövbe estağfurullah, biri ölmüş. Dostum. İyi misin? Bir dakika, ilk önce sandığı açayım. Neden sandığı açtıysam. Kılıcı var. Maceracı çocuk. Zavallı maceracı çocuk. Kelebeğe benzeyen bir şeyle savaşırken ölmüş. Aptal eşek şapkasını alın. Aga be. Bak kelebekle savaşmış ölmüş. Lan niye öldürüyorsun lan çocuğu? Ölmüş lan. Ana ben niye vuruyorsun hala? <laughs> Bu ne şimdi? Allah. O kapıyı açtı. Ee, nereye geldik biz? Bakayım. Aa, en başa geldik. Aha bak biz buraya çıkamamıştık, hatırlıyor musunuz? Oo sandık. Kılıç hasarı artı üç. Yes. Burada hala şey var mı? Yok biz bir dakika, biz şuradan buradan çıkacağız değil mi? Biz buradan çıkacağız aynen. Nereden? Aa kapanmış. Ha burada. Çıkalım. Bu ne lan? Lan ben ben nasıl Lan ben nasıl buna vurabiliyorum? What the... Ya baba hala aynı şey diyorsun. Ben de bir farklı bir şey diyorum zannettim. Ana buradan ta buraya geldik. Bir dakika. Bunu uçabiliriz. Yahoo! Kuş oldum uçtum. Tamam anne artık deme şunu. Ne yapacağız şimdi biz? Ya bir git sen de. O zaman kırmızı kristale gideceğiz. Evet. Gidelim.
Ama ne zaman? Bir sonraki videoda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Bir dakika. Bir dakika anne bye bye diyecek. Anne. <gasps> Anne bye bye de bir dakika su yemeğini alayım da. Heh. Anne ya hala sen onu diyor. Anne ya onu deme anne, kafana kip atarım. Hı. Neyse anne. Demediği için özür dilerim. Görüşürüz. Bye bye.